Gözüküyor kurda.
Peki ben şunu sormak istiyorum. Bu akşam Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'ndan yeni bir karar geldi. Konut kredileriyle ilgili bu kararı sen nasıl yorumlarsın?
Evet, yani hep bizim yayınlarımıza denk geliyor herhalde Leyla bu konular.
Evet.
Bir öncekinde de Hazine Maliye Bakanlığı bir açıklama yapacağız diye açıklama yapmıştı.
Son dakika.
Böyle kucağımızda bir bomba beklemiştik yayın boyunca. Gelmemişti yayın sırasında. Bu sefer BDDK'dan bir karar geldi. BDDK tarafından gelen karar tabii herkesi değil, konut piyasasını etkileyen bir karar. Şöyle hatta bir miktar detaylarına değineyim ben, görmeyenler de varsa. Şimdi konutlarda birinci ve ikinci el olarak zaten bir ayrım var.
Evet.
Yani sıfır alınan konutlar, direkt müteahhitten alınan konutlar ve işte ikincil piyasada kişiler arasında el değiştiren konutlar için iki farklı düzenleme yapılmış. Şöyle, eğer sıfır konut alıyorsanız, yani müteahhitten konut alıyorsanız, projeden alıyorsanız, değeri 2 milyon TL'nin altında olan konutlarda değerinin %90'ına kadar kredi kullanılabilecek enerji sınıfı A ise, tabii bu enerji verimliliği kanunu detaylarına girmiyorum. Onlara bakabilirler. En yüksek seviyeden, yani en yüksek enerji sınıfındaki konutlar üzerinden açıklayacağım. %90'ına kadar kredi kullanabiliyorsunuz. Eğer değeri 2 milyonu aşar, 5 milyonu aşmazsa evin, yani 2 milyonla 5 milyon arasında ve sıfırsa ev, %70'ine kredi kullanabiliyorsunuz. Eğer 5 milyonla 10 milyon arasındaysa bu evin değeri, sadece 3,5 milyon TL kredi kullanabiliyorsunuz. Yani siz 10 milyonluk bir ev almak istediğinizde bunun 3,5'unu krediyle, 6,5'unu peşin almak zorundasınız. Eğer 10 milyonu aşıyorsa, yani 10 milyondan daha büyükse evin değeri, artık kredi çekmek yok. Yani BDDK dedi ki sıfır konutlarda 10 milyon üzerindeki fiyatlarda artık bankalar kredi veremez. Bir de bunun ikinci el tarafı var. Çünkü bizde ikincil piyasada daha çok alışveriş oluyor. Yani otomotivde de böyle, konutta da böyle ister istemez. Sürekli konut üretilmiyor çünkü ya da üretilen konutlar daha pahalı oluyor. Herkesin bütçesi yetmiyor. Daha çok ikinci el konut piyasası bizde hakim. İkinci el tarafında da değeri 500 bin liranın altındaki konutlarda %90 kredi veriliyor. Değeri 500 bin liranın altında olan konut ben görmüyorum açıkçası. Yani belki Anadolu'da böyle 1+1'ler falan, ki Anadolu'da da 1+1 kültürü çok yok. Yani öğrenci şehri olan şehirlerde birazcık daha 1+1 kültürü var ama haricinde genelde daha geniş evler var. 500 bin liranın altında da ev artık çok mümkün değil. Çünkü kabaca inşaat maliyeti metrekare başına, yani arsa hariç 4-5 bin liraya çıkmış durumda. Yani 90 metrekare bir evin bile sadece arsa maliyetini dışarıda bırakıyorum. Yapım maliyeti zaten buralara gelmiş durumda. O fiyatlara ev kalmadı yani. Dolayısıyla %90'lık bir kredi oranı İkinci elde neredeyse mümkün değil diyebilirim. 500 bin ile 2 milyon arasındaysa %70, 2 milyonla 5 milyon arasındaysa %50, eğer 5 ile 10 arasındaysa 2,5 milyon kredi kullanılıyor. Yani diyelim ki karar verdiniz ve işte Bağdat Caddesi'nde bir ev alacaksınız Kadıköy'de. Gittiniz, halihazırda müteahhitten değil, hani başka bir sahibi olan bir ev, bir kişiden alacaksınız. 9 milyon değeri var. Bunun sadece 2,5 milyonuna kredi kullanabiliyorsunuz. 0 olunca 3,5 kredi kullanabiliyorsunuz. İkinci elde 2,5. Yine 10 milyon üzerindeki ikinci el konutlarda 0 konut, 0 kredi verilecek. Bu neye yol açacak? Oraya gelelim. Konut alışverişini ciddi şekilde azaltacağını düşünüyorum. Yani şu an tabii ipotekli konut satışları toplam satışlar içerisinde eskisi kadar yer kaplamıyor. Eskiden bu oran %40'lardaydı. Şimdi 20'lerin altında. Ama yine de bu 20'lerin altındaki kesim zorlanacak. Yeni ev almakta zorlanacak. Çünkü şu an şöyle bir yapı vardı. Biz enflasyondan korunmak için ne yapabiliriz? Düşük faizle borçlanabiliriz. Bu borçlanmayı da TL'de tutmamamız lazım. Ne alabiliriz? Ev alabiliriz. Böyle bir bakış açısı vardı. Bu ciddi anlamda zorlaştı şu an. Onu söyleyebilirim. Dolayısıyla konut fiyatları da yüksekti zaten. Ben çok önermiyordum da konut almayı bu fiyatlardan ama yine de almak isteyenler o düşük kredi koşullarından, düşük faizli kredi koşullarından, enflasyona göre düşük tabii, yüksek faizlerimiz var ama buradan faydalanmak isteyenler için iyi bir alternatifti konut. Alternatif olmaktan birazcık çıktığını söyleyebilirim. Bizim gayrimenkulcülere nasıl yarar? Herkesin merak ettiği şey birazcık daha budur muhtemelen. Şimdi sıfır proje üretip de satan şirketler için tabii ki negatif. Yani GYO'lar için söylüyorum. Ama tabii şu da var. %80'inden fazlası dediğim gibi konutların peşin satılıyor artık. Dolayısıyla böyle aşırı bir satış düşüşü olur mu? Çok olacağını sanmıyorum. Özellikle büyük projelerde, marka projelerde zaten dediğim gibi ya yabancı alıyor ya da büyük oranda peşin fiyat, kredi kullanılmadan alınıyor. Dolayısıyla onları çok etkilemeyebilir. Ya da işte diğer tarafta <coughs> kiralama yapan GYO'larımız var bizim. İşte Akmerkez Gayrimenkul gibi, Pagyo gibi, işte Alarko Gayri gibi yeni konut üretmeden var olanları değerlendirerek, oradan kira geliri elde ederek devam eden GYO'lar var. Onları zaten hiç etkilemez buradaki durum. Çünkü onlar yeni satış yapmıyor dediğim gibi. Ama piyasa böyle çalışmıyor. Muhtemelen yarın GYO'larda bir düşüş göreceğiz açılış itibariyle. Yani bu muhtemel, onu söyleyeyim. Ama dediğim gibi gerçekten çok etkilenirler mi? Konut üretip satanlar etkilenir. Kira işi yapan gayrimenkuller bu işten etkilenmezler. Eğer burada ekstrem bir düşüş olursa fırsat olarak bile görülebilir. Ha, ben konut tarafına çok inanıyor muyum? Çok inanmıyorum. Dediğim gibi fiyatları zaten yüksek buluyordum. BDDK da burada mevcut faiz koşullarından yararlanmak isteyip de konut alımına gidenlere engel olmaya çalışmış aslında bir miktar. Düzenleme böyle özetleyebilirim.
Peki Yunus, ben şunu sormak istiyorum. Son günlerde reasyon kelimesini çok fazla duyuyoruz. Bu durgunluk hangi şirketleri nasıl etkileyecek? Biraz özetleyebilir misin?
Evet, yani durgunluk kapıda geldi.
Evet.
Merkez bankaları ciddi şekilde sıkılaşıyor ve sıkılaşan merkez bankalarıyla birlikte talebin de daraldığını görüyoruz. Yani talep daralmaya devam edecek bu arada. Onu da söyleyeyim. Sadece şu anla sınırlı bir şey değil. Bundan sonraki süreçte de bu böyle gidecek. Çünkü enflasyon çok ciddi şekilde yukarıda. Sadece bizde değil, bütün dünyada. Amerika 8.6'larda 41 yılın en yüksek enflasyonuyla boğuşuyor. İngiltere'de 9.1 geldi enflasyon. Oradaki rakamlar açıklandı. Dolayısıyla her yerde yüksek bir enflasyon var ve bunu engellemenin tek yolu sıkılaşmak ve sıkılaştıktan sonra da talebi daraltmak. Talebi daraltarak enflasyonun önüne geçmek. Merkez bankaları da bunu yapmaya çalışıyor dünyada. Bu da ne getiriyor? Talebi boğduğumuzda doğal olarak ekonomiler küçülüyor. Ekonomilerin küçüldüğü ortamda da tabii ki şirketler bundan negatif etkileniyor. Çünkü yani dünya ekonomisinin büyüdüğü yerde şirketlerin bilançoları, gelirleri büyümeye devam edebilir. O yüzden bu negatif etkileyecek. Şimdi kimler nasıl etkilenir? Burada ikiye bölmek lazım şirketleri. Sektörlere göre değil bu sefer. Birazcık daha nasıl söyleyeyim, talep esnekliğine göre diyeyim. Yani şöyle düşünelim. Bu dünyada durgunluk olsa da olmasa da mutlaka tüketeceğimiz ürünler var. Ne mesela? Gıda. Vazgeçebileceğimiz bir şey değil. Dünya yavaşlıyor. Biz işte gıdayı daha az tüketelim. Bu bir seçenek değil. Başka ne var? İlaç. İlaç sektörü. Yani sıkılaşsak da genişlesek de dünya küçülse de büyüse de bundan vazgeçmek mümkün değil. Yani talep esnekliği daha düşük olan sektörler bunlar. Dediğim gibi gıda burada var, ilaç burada var, sağlık sektörü burada çok ciddi şekilde var. Bunun haricinde perakende sektörü, işte gıda perakendeciliği özellikle burada öne çıkıyor. Hizmetler bir miktar daha pozitif ayrışır genelde sanayicilere göre diyeyim. Bu şekilde özetleyebilirim ama en öne çıkacak sektör bundan sonraki süreçte gıda, sağlık ve tabii ki vazgeçilmez olan enerji. Yani şu an zaten enerji krizi içerisindeyiz. Enerjiden de vazgeçmek mümkün değil. Talebi de düşmez. Yani işte durgunluk var, işte Işıkları daha az açalım, işte daha az tüketim yapalım falan. Bu çok kolay değil özellikle hane halkı için. Tabii sanayinin talebi düştükçe enerji fiyatlarının geri gelmesi normalde beklenir ki petrolde bu gerilemeyi birkaç gündür görüyoruz ama Rusya-Ukrayna savaşı sayesinde buradaki geri çekilmelerde, özellikle enerji tarafındaki geri çekilmelerde ciddi şekilde sınırlı kalıyor. Onu söyleyebilirim.